Ne dedi?
<laughs> Rakı içmiş diyor, onu da belirtiyor.
<laughs> Oğlum biz senin gibi zengin değiliz. 200 milyon verip de 300.
Bir yere verip de gidiyor.
Ama ben...
Ne yapsaydın? Taksim'e gidip ona buna mı sarksaydın?
<laughs> Ay sapık.
Seni toplasalar. He, hapse mi girseydin?
Sapık ya.
Hapse mi girseydin?
Hapse mi girseydin?
Seni toplasalar da ondan sonra.
En azından barda sıkıntı olmuyor sarktığın zaman.
En olsa koruması da bizde. Kim atacak seni kapıya?
Az
Gelenler belli.
Hayır.
diyor ki şu korumaya söylesene diyor ya. Beni sahneden indiriyor dedim. Rahat ol.
Rahat ol sen çal.
Attım sahneye kızı sonra.
Evren Bey, bankadaki nöbetime başlayacağım.
Kız diyor ki söylesene Türkçe çalsınlar. DJ çıkmış Desperado.
Ben ne diyeyim lan buna diyeydim. Adam dünyanın öbür ucundan gelmiş. Desperado Türk mü neci?
Yabancı. Dinlettim şarkısını. Ibiza.
Güzeldi ya, güzeldi.
Ibiza'yı biliyorum lan ben.
Onu söylemiş. He.
Hmm.
Normal şartlarda ben oradayken. Sizin orayı sormanız biraz imkansızdı ama.
Onunla biz karşılıklı kadeh tokuşturduk.
O derece diyorsun.
Hadi görüşürüz.
Yani. Ulan kafamı döndüm, şu kadar bardak geldi. İçinde kamış var. Alevler çıkıyor içinden, tamam mı?
Allah Allah.
Kamışı tokup çekip bırakacak mısın? Ben kamışı çıkarıyorum, sönmesine. <laughs> Desperado bana böyle yapıyor. Hani kondip yap diyor. Tam biz yanındayız zaten.
Hmm. Size şey mi?
Diyorum ne yapalım?
Onlar mı yer ayarlamışlar size? Size onlar mı yer ayarlamışlar?
Yer yok ki, kafana göre takılıyorsun ayakta.
Hay ben size.
Ha öyle neyin rezervasyonunu yapıyoruz abicim o zaman?
Giriş rezervasyonu.
Allah Allah.
Tabii canım, isimle giriyorsun.
Emre karnında acıkmadım ciddi ciddi.
Ha. Yok ben hiç acıkmadım. Sen acıktın mı?
Poğaça yiyorum ya. O da onu çekiyormuş. Seni bulacağım.
Allah ya. Ne oldu lan?
Allah'tan ağzında patlamadı.
Allah Allah.
Şakacısın oğlum sen ya.
Benim de haberim yoktu lan.
Hadi lan.
Ha, ben de korktum ya gene
Ben de diyorum bunu. Arzu ayıp değil mi?
Burada otlatçılar öyle yapıyorlar.
Oyun güzel. Moruk. Yandım anam. Çekmeyin.
Ver bakayım artık.
Ulan.
Bu nereye koymuşsun gerizekalı sen ya?
Niye?
Ya Emre, ya gerçekten gına geldi ya.
Biraz uca doğru koysana.